Coşkun Aral gibi e, fotoğrafta duayen olmuş bir abimizin burada bilgi vermesi, eğitim vermesi bu işin en güzelliğini e, ortaya çıkarıyor.
Fotoğraf sanatının en önemli buluşmalarından biri olan Fotoğraf ve Videografi Zirvesi için geri sayım başladı. Antalya üçüncü kez zirveye ev sahipliği yapacak.
Castival ailesi olarak FOTON grubunu en iyi şekilde ağırlayacağız. Heyecanla bekliyoruz.
Manavgat'ta bulunan beş yıldızlı Castival Hotel'de düzenlenecek zirveye talep yoğun.
Çok sınırlı sayıda odamız kaldı. Bence ellerini çabuk tutmaları gerekiyor çünkü yedi Şubat'a çok az bir zaman kaldı. Bu fırsatı kaçırmamalarını isterim.
Geçtiğimiz yıllarda olduğu gibi bu yılda sektörün en son gelişmeleri, yenilikler ve bilgiler zirvede ele alınacak. Söyleşiler, paneller, fotoğraf gösterimleri, sunumlar, workshoplar ve network aktiviteleriyle dolu zengin bir program katılımcıları bekliyor. Bu yıl zirvede sadece fotoğraf değil, video konusunda da içerikler olacak.
Coşkun Bey gibi, Ozan Bilgiseren gibi, Gökhan Tiyanşan gibi, Serhan Serter gibi fotoğrafçılardan hem eğitimini alıp hem de iki gece üç gün tatil yapması inanılmaz bir olay.
Zirve yeni fotoğraf teknolojilerini keşfetme ve ekipmanlarını yerinde deneme fırsatı da sunacak.
Sony gibi, Fujifilm gibi fotoğraf sektörüne yön veren otuz iki firma burada stand açacak ve bu standlarda e, gelen katılımcılarımız e, kendilerine özgü makineleri ya da hizmetleri görebilecekler.
Zirvede katılımcıları çok daha fazlası bekliyor. Fotoğrafçılığın farklı dallarında uzmanlaşmış isimlerden uygulamalı eğitimler, usta fotoğrafçılardan ilham veren hikayeler ve deneyimler, sektördeki son gelişmeleri tartışan uzmanlarla interaktif oturumlar, görsel sunumlarla fotoğrafçılığın sanatsal ve teknik yönlerine derin bakış, ustaların objektifinden eşsiz kareler, Antalya'nın doğal güzelliklerinde profesyonellerle gece fotoğrafçılığı, fotoğraf tutkunlarıyla buluşma ve sektörün önde gelen isimleriyle tanışma, sektörün liderleriyle samimi sohbetler ve fikir alışverişi, yeni fotoğraf teknolojilerini keşfetme ve ekipmanlarını yerinde deneme fırsatı, katılımcılara özel markalardan indirim ve promosyonlar, sürpriz hediyeler ve kazanma şansı. Üç gün boyunca aralıksız fotoğraf dolu bir program, lüks otel konforunda her şey dahil konaklama ve etkinlik deneyimi. Enjoy Turizm ayrıcalığıyla sadece dört bin lira.
Gerek tatil gerek de FOTON eğitimi almak için misafirlerimizin bence elini çabuk tutması, rezervasyonları bir an önce enjoy turizm nokta com sayfasından yapmalarını rica ediyoruz.
Üç gün sürecek zirveye katılımcılar konaklamasız da erişim sağlayabilecek.
E, otelin önüne gelen kişileri alacağız. Onları da dışarıda bırakmayacağız tabii. Eğitime katılacaklar, yemeklerini yiyecekler, çaylarını, kahvelerini içecekler. Dış katılım da olacak tabii.